19 Mayıs 2025 Gelişim Ligi çeyrek final mücadelesinde Haytaç TED mücadelesi karşılaşması ile birlikteyiz. Haytaç ilk çıktı. Hemen onların kadroyu aktarayım sizlere. Alp Cangül, Ali Sarp, Kian, Batu, Emir, Efe, Demir, Sarp Ege, Efe, Efe kim oldu? Efe İlter ve Efe Erdeşer, Eşref, Hamza Demir, Tufan, Sarp, Arda, Ali, Yağız, Sarp ve Ömer takım kadrosu var. Ares İzdoruk, Can Oktay, ondan sonra Cuma, Ahmet, Mehmet, Asaf, Ufaklık kim? Neydi ufaklıkları? <laughs> Onu unuttum. Bir de şeyi çıkarmıyorum. Bu arada ilk hücum olmadı. Can kaçırdı. Mehmet Asaf aldı reboundu. Ares'te hücum var. Ares. Ares Tokyoz. TED hücumu. Ares gitti Can'ın üstüne. Dondu yukarıya. İzdoruk. İzdoruk bıraktı Mehmet Asaf. İndirdi Ares. Can Oktay. Can Oktay geldi. Can Oktay. Can Oktay döndü. Pası İzdoruk. İzdoruk içeriye tekrar Can'a ama sert bir pas, top oyun dışında. Aytaç geliyor. Ömer bıraktı. Sarp. Kian. Kian döndü pası. Can yüksek pas ters tarafa. Şut geldi. Sarp. İlk basket Aytaç. 3 sayılık atış. 3-0 üstünlüğü var Mehmet Asaf. İzdoruk Mehmet Asaf tekrar. Döndü içeriye. Ares Tokyoz turnikesi olmadı. Rebound savunmanın Ömer'le çıktı. Aytaç. Ömer. Ömer bıraktı pasını. Alp. Sarp. Ömer. Alp üçlüğü var bu arada. Sarp değil. Özür diliyorum. Tekrar Alp. Alp döndü yukarıya. Can zorladı içeriği. Can stop jump shot ve basket. 5. sayısı geldi. Aytaç'ın 5-0 üstünlüğü var. Aytaç. Geride kalan 1 dakika 44 saniye. Ares de geliyor. Evet. Ares Tokyoz. Ares indi. Ares bıraktı.
Mehmet Asaf döndü. Can Oktay şutu olmadı. İzdoruk faul düdüğü var. Ömer faulü İzdoruk'a. Kerem geliyor oyuna. Kerem Doğu. TED'de oyunda dışta ihtiyacı var TED'in. Can Oktay başlatacak oyunu. Başlattı oyunu. Mehmet Asaf bıraktı. Ares. Ares Tokgöz içeride. Turnike Ares basketi var. İlk basketi TED'in. 5-2 skor. Alp, Sarp. Bıraktı pası. Kian. Kian içeride. Top dışarıda. Ayağına çarpan top oyun dışında. Can Oktay'la başlıyor oyun yeniden. Ares. Can Oktay. Ares Tokgöz. Ares bıraktı. İzdoruk döndü. Can Oktay. Can Oktay içeride zorladı. Yaptı basketi Can Oktay. 5-4'e getirdi skoru. Ömer başlattı. Hücumu Alp'le geliyor. Aytaç Alp bıraktı pası. Araya giren Can Oktay var. Top oyun dışında. TED hücumu devam edecek. Pas yüksek. Ömer yukarıda. Sarp'tan aldığı pasta geliyor. İzdoruk kazandı. İzdoruk bıraktı. Ares Tokgöz yaptı reverse'ünü. Ares Tokgöz. 6-5 öne geçirdi. 5-0'dan 6-5'e geldi oyun. TED üstünlüğü var şimdi. 3,5 dakika geride kaldı. Can geldi içeri. Can penetresi olmadı. İzdoruk aldı reboundu Mehmet Asaf pası Ares Tokgöz. Ares gitti Alp'in üstüne. Ares döndü pası. Mehmet Asaf indirdi köşeye. Yükseltti İzdoruk. Ares, Can Oktay. Can Oktay içeride. Can Oktay blok geldi savunmadan. Hızlı hücum Kian. Sarp'tan aldığı pasta geldi Kian. Mehmet Asaf faulü var Kian'a. İki atış kullanacak Kian faul çizgisinden Haytaç adına. Kian ilk atış yaptı basketi. Beraberlik var. 6-6. Şöyle gösterebilirim skorboard'u hemen. 6 dakika 4 saniyemiz var. İlk periyotta kalan süre. İkinci atış olmadı.
Ares. Ares bıraktı Kerem. Kerem Doğu üçlüğü geldi. Olmadı çemberde seken top. Kian aldı reboundu. Aytaç çıkıyor hızlı hücuma. Kian. Kian geldi içeri, turnikesi ve basketi var. 8-6 öne geçirdi Aytaç'ı Can Oktay. Can Oktay indi. Faul düdüğü var. Kian'a kapatma dedi. Karşılaşma. Kapatma o hareketin ismi.
Sadece bir kişiye ayakta bir kişi bağırsın. Birinci uyarı. Haberiniz olsun. Ben size söylüyorum.
Ares. Ares bıraktı Mehmet Asaf. Mehmet Asaf şutu kısa kaldı. Blok var. Sarp'tan Ömer'le geldi hızlı hücum. Ömer. Ömer içeride kullandı şutu. Olmadı Mehmet Asaf aldı reboundu. Ares Tokgöz. TED hücumu Ares'te. Ares hücum alanında. Ares döndü Mehmet Asaf. Can Oktay. Can Oktay indirdi. İzdoruk. Kerem Doğu. Kerem yukarıda. Kerem bıraktı tekrar Doruk. İzdoruk. İz top kaybı geldi ama top dışarıda kararı var. Nefis bir pas oldu aslında Mehmet Asaf'a ama <laughs> dışarıda dedi. Hadi yırttın Alp. Can Oktay başlatıyor oyunu. Can Oktay bıraktı Mehmet Asaf. Döndü pası Ares Tokgöz. İçeride Ares turnikesi enfes. Enfes. 8-8 beraberlik var oyunda. Alp. Alp hücum alanında. Alp gönderdi şutunu. Olmadı. Can Oktay. Can Oktay'la TED hücum var. Can Oktay geldi. Ares yukarıda. Ares Can karşısında. Ares zorladı. Ares gönderdi şutu. Yaptı basketi Ares. 10'a 8 öne geçirdi. Sayı hocam. Sayı sayı. File delik hocam. <laughs> Diyor. Allah'tan yukarıdaki hakem gördü. Ömer başlattı oyunu yeniden. Alp hücumu geliştiriyor. Alp Cangül. Can. Can inecek. Faul düdüğü var. Yerde Kerem faul ediyor. Karşılaşmanın hakemi. İkişer faul oldu iki takımında. 4 dakika 8 saniyemiz var. Kalan süre. Başlattı oyunu yeniden Ömer Aytaç'ta hücumu geliştiriyor. Can'dan aldığı pasta geldi içeri. Ömer bıraktı pası Sarp. Sarp dipte. Sarp dönemedi. Kian'a bıraktı. Kian'a İzdoruk faulü var. İki serbest atış kullanacak faul çizgisinden.
Kian. İlk atış başarılı. 10'a 9 yaptı skoru. Farkı 1'e indirdi Aytaç adına. İkinci atışta başarılı. 10-10 beraberlik var. Can Oktay. Ares Tokyoz Can Oktay'la geliyor. TED Can Oktay boşluğu gördü, getirdi, içeri bıraktı İzdoruk. Tekrar Can Oktay. Mehmet Asaf gitti. Mehmet Asaf elinden çıkan top oyun dışında. Ama savunmanın teması var dedi maçın hakemi. TED başlayacak tekrar Ares'te. Ares Tokgöz bıraktı içeri Can Oktay'a. Kian bloğu var yine. Top oyun dışında. TED tekrar başlatıyor Can Oktay'la. Can Oktay yükseltti pası İzdoruk. İzdoruk Ares'e pası, araya giren Can kazandı. Can geldi, turnike yaptı. 12-10 öne geçirdi. Aytaç'ı İzdoruk'a pas, Ares'ten top kaybı Kian. İzdoruk faulü var yine. Can Aydoğan geliyor oyuna. İzdoruk oyun kenarında üst üste fauller alınca ikinci faulü İzdoruk'un dördüncü takım faulü oldu. Faul hakları doldu. Ted'in 3 dakika 22 saniye kala ilk periyotta Kian bir kez daha faul düdüğü var. Mehmet Asaf bu kez faul yapan oyuncu. İki atış kullanacak faul çizgisinden Kian'la yeniden. Kian ilk atış olmadı. Kian ikinci atış yaptı. 13-10 Ares bıraktı Can Aydoğan. Can Aydoğan hücum alanında döndü pası Mehmet Asaf gidecek. Steps kararı var. Hatalı yürüme Mehmet Asaf'tan. Ömer başlatacak oyunu Aytaç'ta yeniden. Ömer. <clears throat> Kian. Kian geldi. Topa dokunan Ares. Can Oktay'a kazandırdı. Can Oktay içeride. Blok geldi savunmadan ama topla birlikte oyun dışında Ömer.
<clears throat> Bir yaş büyük, fizikler büyük tabii. Aytaç'ın. Normal bunlar. Can Oktay başlattı oyunu, Mehmet Asaf. Mehmet Asaf içeride, işte olmadı. Tekrar aldı reboundu Mehmet Asaf. Bir kez daha zorladı ve yaptı basketi. 13-12 farkı 1'e indirdi. Aytaç geliyor yeniden. 2 dakika 45 saniyemiz kaldı ilk periyotta. Alp bıraktı pasını. Yükseltti tekrar. Şut 3 sayılı. Ömer. 16-12'ye getirdi skoru. Ares Tokgöz. Ares geldi. Ares döndü, Mehmet Asaf. Bıraktı pası Can Oktay. Can Oktay, Mehmet Asaf. Mehmet Asaf indirdi. Can Aydoğan, özür diliyorum. Üçlüğü geldi. Can Aydoğan. 16-15 yaptı skoru. Farkı tekrar 1'e indirdi TED adına. Alp bıraktı. Sarp. Sarp içeride. Faul düdüğü var yine Ares'e. İki atış kullanacak. Faul hakları dolu çünkü Ted'in. Sarp faul çizgisinde bu kez. Son 2 dakika içindeyiz. 1.57 kalan süre ilk periyotta. 16-15 Haytaç üstünlüğü devam ediyor. Sarp ilk atış yaptı basketi. Sarp ikinci atış. Onu da yaptı. 18-15 fark 3 sayı. Can Oktay başlattı Mehmet Asaf. Döndü tekrar Can Oktay. Ares Tokgöz. Mehmet Asaf geldi hücum alanında. TED. Alp dokundu top oyun dışında. Can Oktay başlattı. Hayır. Ares başlatacak oyunu. Ares Tokgöz. Ares bıraktı Can Oktay. Tekrar Ares. Sınırlarda paslaşıyorlar. Tam çizgi kenarında Kerem Doğu üçlüğü geldi, olmadı. Çemberde seken top. Kian hızlı hücum var. Alp'e bıraktı. Alp tekrar Kian'a vermek istiyor ama yerden sektirdiği top oyun dışında. Can Oktay başlatacak oyunu yeniden. Can Oktay pası yüksek. Mehmet Asaf. Mehmet Asaf geldi. Mehmet Asaf içeride. Turnike faul düdüğü var. İki serbest atışı bu kez TED kullanacak Mehmet Asaf'la. Üçüncü takım faulü oldu Aytaç'ın. 18-5, 18-15 skor. Sarp oyun kenarında. Eşref oyuna geldi. Eşref Kaya.
İlk atış Mehmet Asaf yaptı basketi 18-16. Şu eski bir türkü vardır. Aman Eşref canım. Çok güzeldir o. Eşref her oyuna girişinde Aytaç'ı çektiğimde o türküyü hatırlatıyor bana. İkinci atış olmadı. Aytaç hücumu yeniden Ömer. Ömer bıraktı pası Alp. Alp Cangül. Kian'ın topuna Mehmet Asaf dokundu ama Alp kazandı tekrar. Alp içeride. Alp turnikesi olmadı. Kerem Doğu. Hızlı hücum Ted'in Kerem, Can Aydoğan. Can Aydoğan geldi. 20 santim var karşısındakilerle. Can Aydoğan ölçtü, biçti, gönderdi işte. Can Aydoğan. Çıkmadılar üstüne Can'ın. Dünyanın en büyük hatası. 19-18 öne geçirdi. Teddy Can Aydoğan ikinci üçlü. Alp bıraktı. Kian. Ömer hareketli. Kian bıraktı Ömer. Ömer. Ömer dondu. Alp. Alp yükseldi. Alp. Alp dondu. 24 saniye kararı var. 21 saniye kaldı Ted'e ilk periyotta. Oyuncu değişikliği. Minasyan. İsmini unuttum ya Minasyan'ın. Üzgünüm. Can Oktay. Ares. Ares geldi. Ares Tokgöz. Ares. Ares Can karşısında süreyi kullandı. Ares içeride döndü Kerem'e. Kerem Doğu son üçlük. Kerem Doğu. TED üstünlüğüyle kapattık. İlk periyodu 22-18'de.